Ben Ali Tahir. bin sekiz yüz doksan üçte Selanik'te doğdum. iki bin yirmi üçte İstanbul'da vuruldum.
Ölüm saati iki yirmi sekiz.
İnsan ne için yaşar? Her gün yeniden inanmak için.
Ben seni terk ettim.
Hatalara, pişmanlıklara rağmen ayağa kalkabilmek için. Yaşamı tüm getirdikleriyle olduğu gibi kabul edebilmek için. Bir kadını, bir adamı tüm kalbiyle sevebilmek için.
Benimle evlenir misin? Bak lan gel.
Bir çocuğun kahkahası, bir sofranın tadı tuzu için.
Ben Eşref'e veda etmek istiyorum. Sana hakkımı helal ediyorum.
Sen de et, olur mu?
Ediyorum Süreyya. Sevdiklerine sarılmak ve tüm dünyayı bu sevgiyle değiştirmek için.
O kurşun yüz yıl sonra tekrar kalbine saplandığında Mehmet'in alameti mucizesi de kaybolmuş.
Artık yüz sene önce başıma gelen mucizenin sonuna gelmiştim.
Hayır, henüz bitmedi.
Yüz Yıllık Mucize final bölümüyle Perşembe Star'da.